Merhaba gençler, tam ÖSYM'nin tercih edebileceği türden bir toplam fark sorusunu yine birlikte çözelim. Bize sinüs x artı y sorulmuş. Açılımı hatırlayalım. Sinüs x çarpı cos y artı sin y çarpı cos x. Evet, biz bunu arıyoruz. Şimdi yukarıda tan x artı tan y verilmiş. O zaman tan x'i sinüs x bölü kosinüs x, tan y'yi de sin y bölü cos y biçiminde yazalım. Eşittir 1'di. Şimdi payda eşitleyelim. Buraya cos y'yi yazarsam şuraya da cos x'i yazdığımı düşünelim. O zaman ne olur? Sinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x olacak. Paydamızda da cos x çarpı cos y bulunacak. Bu 1'e eşitti. Şimdi şunu görüyoruz. Bir kere paydada şu kısmın bize bakın burada 1 bölü 4 olduğu verilmiş. Dolayısıyla şu kısım 1 bölü 4'tür. Biz ise şurada gösterdiğim kısmı arıyoruz. Buna A diyelim. O halde A dediğimiz kısım buradan içler dışlar yaparsak 1 çarpı 1 bölü 4'ten 1 bölü 4 olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği olur. Tekrar görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.